Yok.
Yani evet.
Ve sana verilmiş olan dünyayı imar etmiyor, kıyamete ellerinle koşuyorsun. Şimdi birazdan göreceğimiz küçük alametlerde mutlak kuvvet ve kudret sahibi Allah Azze ve Celle'nin kesin ve net bir müdahalesi değil, insanların müdahalelerinin olduğunu göreceğiz. Ne buyuruyordur Rum suresinde? Özellikle bu pandemide çok bahsetmiştik. ظَهَرَ الْفَسَادَ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ بِمَا كَسَبَتْ أَيْدِي النَّاسِ. Gökte ve yerde, karada ve denizde bozulmalar oldu insanın kendi eliyle yaptıkları sebebiyle. Şimdi bununla alakalı olarak artık biz alametlere geçelim.
Şimdi bu önce bir genel küçük alam bir resmi verelim.
Hadi
İlk resim hangi resim hocam?
ilk başta biz Peygamberimiz Aleyhisselam'ın Medine'sine iki numaraya bir gidelim.
Evet, iki numarayı verirken arkadaşlar
Çünkü Peygamberimiz bizi bir misafir etsin. O güzel, cömert, mübarek Peygamberimiz.
muhakkak. Şimdi kıyametin küçük alametleri ve büyük alametleri denmiş. Şimdi bunların bir sırası var. Yani önce küçük alametler olur, sonra büyükleri mi olur? Önce büyük sonra küçük mü, karışık mıdır? Bu neden küçük, neden büyük bu alametler?
Aslında küçük ve büyük tabirini biz yapıyoruz. Küçük alametler zaman içerisinde yayılan alametler.
Evet.
Küçük sancılar gibi. Bir hanımefendinin doğum öncesinde yaşamış olduğu küçük sancılar gibi.
Hı hı.
Büyük alametler ise artık her şeyi sarsan, her şeyi yerinden oynatan ve bir daha geri dönüşü mümkün olmayacağı alametler. İşte büyük alametler olduğunda bunlar büyük alametler ama tövbenin kapısının kapatılması güneşin batıdan doğduğu kesin dönüş halidir. Şimdi biz buradayız.
Hı hı.
Medine'ye geldik. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanındayız. Mübarek Peygamberimiz kıyametten bahsediyorlar. Kendilerine soruyorlar. Mete kıyamussa? Kıyamet ne zaman kopacak ya Resulallah? Hep meraktır. İnsanlar hep merak eder. Budizm'de de merak ettiler. Hinduizm'de de merak, et, merak ettiler.
Geçmişte de, günümüzde de, bugün de.
Zerdüştlük'te de merak ettiler. Yahudilikte de bu bir merak. Hristiyanlıkta da bir merak. Yahudiler içerisinde bazı Yahudiler kıyameti ve mahşeri inkar etse de büyük çoğunluk Musa bin Meymun'un on üç şartlık iman şartını kabul ettikleri için onlar da bekliyorlar. Biz de bekliyoruz.
Hı hı.
Çünkü her yaşayan ölür, her yeni eskir. Peygamberimiz buyurdu ki ma a'tattelaha. Cevabı muhteşem, ahlakı muhteşem bir kul, kulluğu muhteşem bir Resul olan mübarek peygamberimizin yanına Uğur Bey, ben, Tayfun abi gitseydik burada Cüneyt Bey'le beraber huzuruna girseydik bizi itmezdi. Aşağılamazdı, rencide etmezdi, kırmazdı, yarı yolda bırakmazdı, ötekileştirmezdi. Her birimizle öyle özel ilgilenirdi ki çıkışta birbirimize şurada hava atardık. Uğur Bey, Resulullah bende çok ilgilendi ha. Kesin beni çok sevdi. Senden daha çok sevdi haşa. Siz de derdiniz ki ya olur mu bana bunu ikram etti, bana şöyle yaptı, böyle yaptı. Bilakis benimle daha çok ilgilendi. Bence sen benden sonrasın dersiniz. O kadar ilgi gösterir. Dedi ki Peygamberimiz, sen kıyametin ne zaman kopacağını ne yapacaksın? Sen ona ne hazırladın dedi.
Hı.
Buhari'nin Edep kitabının doksan altı nolu hadisindeyiz yanlış hatırlamıyorsam.
Adam dedi ki ya Resulallah öyle çok namazım yok, çok orucum yok ama farzlarımı yapmışım, büyük günahlardan kaçınmaya çalışmışım ve en önemlisi Allah ve Resulünü çok severim. El mer'u ma'a men ahabbe, ente ma'a men ahbabte. Kişi sevdiğiyle beraberdir. Sen de sevdiğinle berabersin dedi. Ama sahabi bir alamet be- bekliyor. Buhari'nin Fiten kitabı, Müslim'in Fiten'in kitabı, İbn-i Mace, Tirmizi'nin kıyametle alakalı bölümlerine geçiyoruz. Mübarek Peygamberimiz burada şimdi bize kıyamet alametlerini anlatacak. Bizi değerli yönetmenimiz on numaralı görüntüye götürsün.
Evet.
Burada özellikle ayet ve hadis metinlerini ekrana verdireceğim. Zihinlerimizde alametler daha iyi canlanmış olsun diye.
Ayetlerle ve hadislerle şimdi kıyamet alametlerini anlatacağız.
Kıyametin alametlerinin küçükleri dediğimiz, yani kıyametin geliyorum dediği ayak seslerini hadislerden öğreneceğiz.
Hmm.
Artık geldi ve her şey için çok geç dediklerimizi de ayetlerden göreceğiz. Bu sebepten dolayı şimdi e, karşımıza gelen hadislerden özetliyor.
Evet. Hmm. Büyükler özü.
On alamet büyükler özetliyor.
Bunlar Kur'an'da olanlar mı olmayanlar mı?
İçinde olanlar da var, olmayıp tamamlayanlar da var.
Olmayanlar da var. Tamam.
Ama biz ondan önce küçüklere geçeceğiz. Nedir o küçük olarak görmüş olduğumuz?
Hı hı.
Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuracak ki, ilmin azalması, cahilliğin çoğalması, binanın artması, zinanın açık işlenmesi, şerlilerinizin idareci olması, iyilerinizin ise dışlanması, bunlar geldiği zaman kıyameti göreceksiniz diyecek.
Bunlar küçük ve büyük karışık alametler mi?
Bunlar küçük alametler.
Bir küçük alametler. Bir daha söyleyebilir miyiz hocam bu alametleri?
Tabii ki binaların çoğalması, tek tek işleyelim.
Kıyametin küçük alametleri bunlar. Bu hangi kitapta var onu da baştan söyleyelim.
Buhari'nin Fiten kitabı, Buhari'nin İstiska kitabı, yine aynı şekilde Müslim'in Fiten kitabında bunları göreceğiz.
Evet. Hı hı.
Aynı zamanda Tirmizi'de, İbn-i Mace'de de bunlar geçiyor. Ben tabii ki içlerindeki tekrarlardan bunları seçtim.
Evet.
Binanın artması. Aslında kişisel gelişim olarak, toplumsal gelişim olarak bu iyi bir şey değil mi?
Yani nüfus arttıkça binanın artması lazım aslında.
Ama buradaki binaların artması zenginlerin güç ve gövde gösterisine dönüşmesi anlamındadır.
Hı hı.
Uğur Bey'in Allah huzurunu versin. İnşallah bir tane binası var diyelim. Hadi bir iki tane olsa olsun. Bu Uğur Bey'in ailesi ve hayatı için yeterli midir?
Aslında yeterli.
Yeterli. Sizi tenzih ederim. Kendimden bahsedeyim de çıkışta sizi üzmüş olmayalım.
Estağfurullah.
Olur da Allah bir gün lütfeder de Tayfun Bey'in bir <laughs> eyvallah bir binası var diyelim.
Sorun yok hocam. Ben de bina olmadığı için benden bahsedebilirsiniz. <laughs> Evet.
İnşallah ikincisi de oldu diyelim.
Evet.
Yeterli bu. Hayır diyor. Bir tane daha olsun. Bir tane daha olsun. Bir tane daha olsun.
Hmm.
Ticaret için, alışveriş için bunlar mümkündür.
Bu gösteriş.
Ama şu aşamaya geldiği zaman Tayfun Bey'in evini yıkın, verin üç beş gönderin, onun arazisi de benim olsun. Çok güzel yere bakıyor. Cüneyt Bey'in mi? Tamam, onun da evlerinden çıkartın, verin üç beş parasını, orası da benim olsun. Burası benim kudretimin işareti diye güç ve gövde gösterisine dönüşen bir binalaşma.
Benim aklıma siz ilk bina dediğinizde kıyamet ve bina şu Mekke'nin arkasında dikilen kocaman bu otel geldi aklıma.
O da var hadislerde. Hadi bizi İbn-i Mace'ye götürün, dokuz numaralı hadisi verin de Uğur Bey o hadisin de bir kıyamet alameti olduğunu görsün.
Şimdi evet, neydi bu küçük hadisleri bir kısaca bir toplayalım hocam. Nelerdi?
Binayı görüyoruz.
Bina, evet.
Parça parça gideceğiz ya.
Binaların çoğalması.
Şimdi tabii parça parça gidiyoruz.
Ha, binayı mı görelim önce? Parça parça gidelim. Tamam.
Şimdi dokuza gelelim.
Binaların çoğalması.
Çünkü Peygamberimiz bu binayı bir genel olarak anlatacak. Bir de sizin bahsettiğiniz gibi Mekke'deki binalar da karşımıza çıkacak.
Onlardan da bahsediyor mu Peygamber?
Ya şimdi.
Aa, tamam.
Neden? Diyecek ki Peygamberimiz, şimdi yönetmen arkadaşımız verecek dokuz nolu İbn-i Mace Fiten bölümünü. Peygamberimiz buyuracak ki işte geldi karşımızda.
Evet.
Tabii ki. Büyük alametleri sayıyor, küçük alametleri sayıyor ve burada aşağı biraz daha indirelim. Tabii bu görüntü yazıları tam okunmakta biraz zorlanabilirsiniz. O yüzden ben bunları anlatacağım.
Hı hı.
Koyun çobanlarının bina yapmada birbirleriyle yarışması. Kimdir bu koyun çobanları? Size iki tane koyun çobanları anlatacağım.
Koyun koyun çobanlarının bina yapmada birbirleriyle yarışması.
Yarışması. Kimdir bunlar? Şimdi size Arap Yarımadası'nda iki tane büyük binada birbiriyle yarışan bir toplumdan bahsedeceğim. Koyun çobanlığı bu arada asla ve katla küçük bir iş değildir. Çok önemli bir meslektir. Bizim de tabii ki burada kastettiğim hani ekonomik güç olarak maddi güçlerinin yerinde olmayan çobanların artık bina yapmakta birbiriyle yarışacak hale gelmesini anlatıyor.
Hayvancılık mı bu kastedilen şey? Evet.
Peygamberimizin döneminde Mekke'de şu anda Kabe'nin dibinde koskocaman dikilmiş olan bir yapı var.
Evet. Benim söylediğim yapı.
Zemzem Tower diye.
Evet.
Tam Ceziretül Arap'ın karşı tarafına gidin, diğer sahile gidin, orada Birleşik Arap Emirlikleri var.
Hı hı.
Zemzem Tower'ın karşısına onlar da bir tane diktiler mi? Burj Halife'yi. Bina yapmakta birbiriyle yarıştılar.
Hı hı.
Şimdi Cidde'de tekrardan bir tane daha bina yapılıyor. Yapılması hedefleniyor, planlanıyor. O da binanın yine çok yüksek bir bina olması. Binaların çoğalmış olması ama bu biraz da ihtiyacın ötesinde bir binanın çoğalması da kıyametin alametlerinden bir tanesidir diyor.
Hmm.
Yine küçük kıyamet alametlerinden bir tanesi daha bakıyoruz. Birincisi bina dedik.
Binaların çoğalması.
Binanın hikmetini anladık değil mi? Hani gelip de Peygamberimiz şehirleşmenin, şehir yönetiminin önünde engel oluşturmuyor. Hayır. İhtiyaçtan fazlasının israf, israftaki ısrarın kibir, zulüm ve riya olduğunu bize öğretiyor burada. Bu kimin eliyle gerçekleşiyor? İnsanın eliyle. Diğeri, Cariyenin kendi sahibini doğurması. Bu kelimeyi kölelik sistemiyle algılandırıyorlar ki böyle bir şey yok.
Evet.
Kişinin çocuğu annesini babasını öyle asi olur, öyle yönetir, öyle karşı gelir ki sanarsın o onun kölesidir. Bugün öyle mi?
Öyle hocam.
Ben sokakta bakıyorum küçücük çocuk annesine demedik lafı bırakmıyor.
Tabii canım. Annelerini babalarını maymun gibi etraflarında pervane ettiriyor çocuklar artık şimdikiler.
Az, azarlıyor, aşağılıyor. E mesela bakıyorsun sokağın ortasında, milletin ortasında, tabii özür diliyoruz burada değerli izleyicilerimizden, sokağın ortasında hatta A V M'de annesini babasını azarlıyor.
Çok affedersiniz. Evet.
Böylece ne oldu? Kadın kendi efendisini doğurmuş gibi oldu.
Hı hı.
yetmiş seksen yıl önce biz şimdi bir yerde otursak, bugün de tabii ki bunlar tamamen kalkmadı, korunuyor. Yani Anadolu'nun örfünü, adetini, İslam'ın edep ve ahlakını almış olan biz şimdi burada otursak Uğur Bey'le, içeri bırakın annemiz babamız gelmesi, bir büyüğümüz geldiği zaman hemen ayağımızı toplarız, şöyle bir kendimize çeki düzen veririz. Bu imanın, İslam'ın ve insanlığın bize kattığı değerlerdir.